Erkekler neden dolgun kalça sever? Araştırmacılar, erkeklerin kadınlarda yuvarlak hatları sevmesinin nedenini açıkladı. University of Texas at Austin, psikoloji bölümünde profesör olan David Buss'a göre erkeklerin kadınların kalçalarına ilgi duyması, göğüslerine ya da kasıklarına ilgi duymasıyla aynı, yani geçmişte atalarımızın doğurganlığa atfettiği anlamlardan kaynaklanıyor. Buss'a göre erkekler, evrim döneminde her zaman doğurgan kadınları arıyor. Eğer karşınızda dolgun kalçalı bir kadın varsa, beyninizin primitif kısmı, onun hamile kalıp çocuk doğurabilecek kadar yağı vücudunda taşıdığına dair inanç ve isteğinden dolayı sinyaller gönderiyor. Kadın figürüyle ilgili fikri sorulan 500 erkeğin %87'si yuvarlak hatlı, kalçalı dolgun kadınları tercih ettiğini söylemiş, kilosu da boyuna uygun olsun diye buyurmuşlar, bu da 40-42 beden ölçüsüne denk düşüyor, %8'i minyon ve kilosu alt sınırda kadınlar tercihimdir demiş, geri kalanlar ise şehveti görünümden yana görüş belirtmişler. Aynı araştırmaya göre kadınların da %88'i, erkeklerin kıvrımları yerinde olan kadınları beğendiğini düşünüyormuş, yani iki cins arasında tam bir fikir birliği mevcut. Bu sonuçları yorumlayan St. Andrews Üniversitesi'nden Dr. David Perrett, yuvarlak hatların östrojen gibi dişil hormonların göstergesi olduğunu, bu hormonların da kadını sağlıklı, genç ve tabii ki doğurgan kıldığını, erkeğin üreme içgüdüsüyle bu figüre yöneldiğini söylüyor, çünkü fazla zayıf kadınların periyodları aksayabiliyor. Obez kadınların da doğurganlık problemleri oluyor, yani burada Darwin'in cinsel seleksiyon diye tanımladığı olgu ortaya çıkıyor. Psikolog Dr. Perrett esas olarak yüz hatlarının çekiciliği konusunda uzmanlaşmış, bu alanda da vücut ölçüsü gibi evrensel kurallar var, dünyanın hemen her köşesinde her araştırma ideal yüz ile ilgili aynı sonucu veriyor: İri gözler, pürüzsüz bir cilt, minik bir burun, dolgun dudaklar, sıkı ve sivri bir çene. Bunların da tamamı bol miktarda östrojen ve potansiyel doğurganlık göstergesi. Kadınların yaşı ilerledikçe östrojen düzeyi düştüğü için özellikle dudaklar inceliyor, demek ki enjeksiyonla dudaklarını köfte gibi şişiren kadınlar, göze hitap etmekten çok, erkeklere "bende doğurganlık potansiyeli var" mesajı vermiş oluyorlar. Yemeği gösteren salça diye başlayan şu argo deyiş bilimsel olarak kanıtlandı yani, tibi insan merak ediyor, bin yıldır bilinen bir gerçeği yeniden keşfetmenin ne lüzumu var diye, ama bilim bu işte, erkeklerin kalçayı sadece göze hoş göründüğü için değil, içgüdüsel olarak, hormonal nedenlerle tercih ettiğini de bulup çıkarıyor. Yeni yaratılış gereği erkeğin kalçanın darını tercih etmesi pek mümkün değilmiş, bu durumda son dönemlerin daralma modası, genel geçer beğeniyle kesinlikle örtüşmüyor.